Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda yıllardır aradığım ürünü buldum. Gerçekten aşırı derecede cildi beyazlatan, bu hani istediğimiz beyazlık var ya, hani Kore beyazlığı dediğimiz, o beyazlığı sağlayan bir serum. O kadar etkili ki yani, e, daha etkilisi yok bence. Bunu, e, günde iki defa sürüyorsunuz. Hani istediğimiz rengimizin açılsın, işte ışıl ışıl parlayalım dediğimiz serum gerçekten bu. Bu ambalajlı pakette sizin için, e, benim kullandığımı da göstereyim. Bu da böyle, e, buradan pıtlatıyorsunuz. Cildinize sabah ve akşam sürüyorsunuz. Gerçekten çok güzelleştiriyor. Cildinizi aşırı aşırı güzelleştiriyor. Özellikle bu dönem artık işte Nisan'a Mayıs'a gelmeden önce cilt beyazlatma ile ilgili işlemlerin, yapılabilecek işlemlerin son dönemleri. Böyle bir şey düşünüyorsanız, işte lekeleriniz varsa, cildinizin açılmasını istiyorsanız mutlaka bu serumu kullanın. Gerçekten etkisi muazzam, çok çok başarılı. Ee, kullandığım ürünler içerisinde etkisinden en en memnun kaldığım ürün. Bunu nasıl temin ederim derseniz, e, ben bunu çok beğendiğim için getirttim. Sizin için de getirttim. E, isteyenler olursa bana mutlaka, e, yazın. E, aşağıya mail adresimi de bırakacağım. Mail adresimden de dönüş yapabilirsiniz. Ben size bunu, e, kargosuyla birlikte göndereceğim ve eminim ki çok çok siz de beyazlayacaksınız. E, bilen bilir beyazlama kuruna ne kadar çok ürün kullandığımı, ne kadar doktora gittiğimi, e, hep paylaştım. Gerçekten bu yolda çok güzel ürünler de keşfettim. Ama bu ürünlerin içerisinde en başarılısı kesinlikle bu ürün. E, es geçmeyin. Mutlaka beyazlamak istiyorsanız, o ışıl ışıl görünüme sahip olmak istiyorsanız kullanın diyorum. Buna ek olarak, e, şöyle bir ürün daha var. Bu da, e, vitamin C serumu. Biliyorsunuz ki C vitamini, e, renk açar. Cildinizdeki lekelerin açılmasını sağlar. Aynı zamanda, e, cildinize eşitlik verir ve C vitamini cildiniz için oldukça faydalı bir vitamindir. Ama aynı zamanda gençlik serumu dediğimiz hyaluronik asit de içeriyor. Yani, e, bu da çok çok etkili. Ben ikisini birlikte kullanmanızı öneriyorum. Bu şekilde kullandığınızda etkisi kat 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 artıyor. E, çok memnun kalacaksınız. Gerçekten bu yolda birçok ürün denedim ama denediğim ürünlerin en başarılısı, en beyazlatıcısı, sizin, e, kısa sürede etki göreceğiniz ürünlerden. Evet, diğerleri de başarılı ama uzun süre kullanmanız gerekiyor. Ama kısa sürede etki görmek istiyorsanız, ki bugünlerde zaten evden de çıkamıyoruz. Güneş olsa da olmasın evdeyiz. Biliyorsunuz virüs salgınından dolayı. Bunu mutlaka kullanın. Sabah kullanın, akşam kullanın ve gerçekten sonucuna inanamayacaksınız. Kullanmadan önce resminizi çekin, kullandıktan sonra da çekin. Aradaki farkı kendiniz görün diyorum. Bu ürünlerden temin etmek istiyorsanız aşağıya bırakacağım mail adresinden, e, bana ulaşabilirsiniz. Yorum da yapabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Her türlü virüsten, bakteriden korunmanızı diliyorum. Hoşça kalın.